Arces D T M kanalından herkese merhabalar. Bugün Arçelik firmasının en çok satılan çay makinesi modellerinden olan K otuz iki doksan üç I N modelini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce K otuz iki doksan üç I N modelinin güncel fiyatını öğrenmek isterseniz eğer açıklama bölümünden linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ürünü incelemeye başlarsak eğer en çok merak edilen sorulardan ürünün materyalinin ne olduğudur. Bu ürün tamamen paslanmaz çelikten üretilmesiyle hem sağlık hem de kullanım açısından rakiplerine büyük fark atmaktadır. Ayrıca parlak inoks rengiyle her kullanımda parmak izi bırakmayarak hijyenliğini korumaktadır. A sınıfı olan bu çay makinesi bin altı yüz elli watt enerji tüketimi sağlamasıyla tasarruflu ve sessiz bir şekilde çalışmaktadır. Ayrıca en çok tercih edilen özellik ise kablosuz kullanım özelliğidir. Bu model kablosuz ve üç yüz altmış derece dönen gövde kısmıyla demlemiş olduğunuz içeceği istediğiniz yere rahat bir şekilde götürerek kullanabilirsiniz. Modelde yer alan başka özellikler ise otomatik kapanma sistemi, su kaynama emniyeti ve en önemli olarak susuz çalışma emniyeti özellikleriyle donatılmıştır. Toplam ağırlığı bir virgül seksen beş kilogram olan bu çay makinesi otuz üç santim yükseklik, yirmi bir santim genişlik ve on dört santim derinliğe sahiptir. Ürünümüzün incelemesi bitmiştir. Daha fazla bu tür incelemelerin devamı için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.